tepkileri var mesela hayata, insanlara karşı verdiği. Bizim çok alışık olmadığımız refleksler onunkiler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bence evet, neden olmasın ikonik bir karakter. Çok isterim <laughs> ben şahsen.
Evet yani e, biraz öyle bir potansiyeli de var. Çünkü hayatı sıfırdan başlayan bir karakter. Yani hayatını sıfırdan kuran bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani fragmanlardan da onu anladım. Ben de daha bölümü izleyemedim.
Hı hı.
Ama e, hani hayatını sıfırlıyor ve hani bir bir gün kalkıyor ve aslında hiçbir şey hatırlamıyor. Parası yok, gidecek bir yeri yok ve hiçbir şey yok. E, mesela izleyicilerden bir şeyi sormuş. E, sen bu durumda kalsan, yani bir gün kalkıyorsun ve hiçbir şey yok, hafızan bomboş. Paran yok cebinde. Yani ne yaparsın? İlk vereceğin tepki ne olur? Nereye gidersin? Ne yaparsın? Nasıl ilerlersin?
Ya çok korku dolu bir şey. Hiçbir fikrim yok.
Değil mi? Bayağı yani boş bir sayfa. Bir de arkadaşlar ben nasıl yani hiç mi bir şey hatırlamıyorum?
Boş bir saat. <laughs> Yani ne kadarını hatırlamıyorum gerçekten. Bu çok zor bir soru ya. Bilmiyorum. Yani insan hiçbir şey hatırlamazken tanımadığı insanların yanında ne yapar? Ay çok zor.
Evet. Biri de şöyle bir soru sormuş. Bence bu biraz yardımcı olabilecek bir soru. Ee, hiçbir şey hatırlamıyorsun ama sana eski dünyana ait, yani mesela sen Hazal olarak bu sahip olduğun hayattan üç şey hatırlama hakkı tanınıyor sana <laughs> nedense. Böyle bir soru gelmiş. Ee, hangi üç şeyi hafızanda tutmak isterdin? Yani yeni bir hayata beraberinde götüreceğin üç şey.
Ya Fikret tabii ki.
Hadi bakalım.
Tabii ki Fikret.
Zaten.
Öncelikle oğlum gelsin bir. Onu hatırlıyor olmak isterim her anını.
Ne çok aradınız bu kadını ya.
Özür dilerim.
Bu kadın canlı yayını var arkadaşlar, bu kadar aramayın.
Kesinlikle. Bu ne kadar çilelerle dolu bir yayın oldu. Niye böyle oldu ya? Hiç böyle bordo elbisemi giydiğimi böyle hayal etmemiştim.
Arkadaşlar meşgule alamadım. Çok iyi görünüyorsun. Fikret'i alırsın bir. İki.
Fikret'i alırım. Ali'yi alırım. Annemle babamı alırım.
Nerede kaldı diyordum.
Annemle babam ama ebeveyn oldukları için üç tek sayılır yani. Çünkü ebeveyn.
Yani çok akıllıca bir üçlü seçtin. Çünkü gidecek yerinde var. Artık yani paran olmasa da sana herhalde biraz bir yol, yol masrafına en azından <laughs> karşılarlar gideceğin yere kadar.
<laughs>
Kardeşim sen pek hayatını kaybetmiş gibi durmuyorsun bu yanında götürdüklerinde.
Ama niye diyeyim canım, kendi tercih hakkım varsa Allah Allah. Herhalde güvenli alana atacağım kendimi.
Doğru mantıklı.
Nereye atam?
Doğru mantıklı. Peki bu misafir yoluna birlikte çıktığın e, insanlardan da biraz bahsedelim. E, Buğra'yla başrol oynuyorsunuz ve Ozan Dolunay'la, aynı zamanda kasta senin hayatın benim bildiğim kadarıyla çok e, önemli bir parçası olan Bülent Şakrak var. E, öncelikle Buğra'yla önceden tanışıyor muydunuz? Bildiğim kadarıyla hiç çalışmadınız.
Yok, çalışmadı.
E, nasıl bir süreçti? Önceden tanışıyor muydunuz? Nasıl bir araya geldiniz? O böyle bir klik oldu mu? Yani olmuş gibi görünüyor fragmanlardan ama sizde nasıl yürüdü o iş?
Hı hı. Yani bizim merhaba merhabamız vardı. Öyle
Arkadaşlar salın bu kızı. Salın bu kızı yakınlara.
Ee, <laughs> şöyle, görüyor musun? Ailem yayına bakmak istiyor ya annemi.
İnanılmaz bir ilgi. Arkadaşlar görüyor musunuz Hazal Kaya olmak nasıl bir şey? İki dakika kadına rahat vermiyorlar.
Ee, ya Burayla daha önceden merhaba merhabamız vardı sadece. Tanışmıyorduk ama ilk tanıştığımız andan itibaren işe bakışımız da çok yakındı birbirine. Ee, çok da sevdik birbirimizi. Ozan'la da keza öyle. Yani Bülent zaten yani hayatımın dediğin gibi çok büyük bir parçası. Pardon. Ee, herhalde seni iki bin ondan beri filan Bülent benim hayatımın çok ciddi bir parçası. Çünkü manevi abi. Yani öz abim olsa bu kadar yakın olurduk herhalde. Onunla da bir anda aynı sete düşünce mutluluktan ne yapacağımı şaşırdım ben tabii. Ee, keza işte Selen Öztürk e, annemi oynuyor. Mü- müthiş, müthiş biri. Önceden tanışır ve çok severiz birbirimizi.
Ben de çok severim. Harika da bir oyuncudur.
Evet, kesinlikle. Nezaket Erdem var yine şahane oyunculardan, şahane oyuncularımızdan.
Bayılıyorum.
Ee, dolayısıyla yani aslında rüya kast benim için ve rüya set ortamı. Oradan da çok tatlı, keyifli bir iş çıktığına inanıyorum. Benim için bu işin en e, kilit yanı ve herkesin aslında hissetmesini istediğim şey umudu. Yani çok acayip bir umut ve çok acayip bir naiflik var işte.
Hı hı.
Ee, uzun zamandır o kadar naif ve umut dolu bir iş izlemedik aslında. Benim de hani Türk televizyonlarında izlemeye ihtiyacım olan bir şey. Bir dizi daha vardı, adını anmayayım, yakın zamanda bitti. İlk sezonu öyleydi. Ee, dolayısıyla şey bence son yazdan bahsettim. Neyse, önemli değil.
Evet.
<laughs> Ama işte bu da o, o umuda ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Son yazdılar da burada.
Hani iki yıllık bir pandemi sürecinin hala içindeyken, hala bununla boğuşurken. Evet yani hayatta hayat güzel, daha iyi, daha iyisini yapabiliriz. Bir araya gelirsek işte sevgi dolu bir ortamda her şeyin üstesinden gelebiliriz. Duygusu bana çok iyi geliyor işin. Herkese de iyi geleceğine inanıyorum.
Evet.
Öyle düşünmek istiyorum yani.
Kesinlikle öyle. Gerçekten biraz ihtiyacımız olan bir duygu ya. Hani bütün dünya her şey üstümüze üstümüze gelirken en azından televizyonda hani bu kadar çok kitlesel açıdan bu kadar büyük bir kitleye hitap eden bir e, kutunun içinden böyle bir şey söyleyen bir diziye biraz ihtiyacımız var harbiden. Bir yandan da senin zaten burada e, bir çıt e, hem arkadaşın olarak hem de e, Hazal Kaya kimliği olarak, yani sosyal medyada da özellikle yani ne kadar güvenilir bir tip olduğun malum.
Kesin.
Yani insanlar sana biraz çok güveniyor. O yüzden o güvenilirliğe e, binaen de soruyorum. E, sen bu işin içinde olmasaydın da mesela açıp izler miydin ya da hikayesine tutulur muydun? Ya da çok dürüst bir yerden neden mesela bu akşam gerçekten yirmi sıfır sıfırdan itibaren bu maceraya atılalım biz de izleyici olarak? Umut parantezi dışında.
Yani ben şöyle, ben açıkçası bu işi ilk duyduğumdan beri ben oynamak istiyorum o gülmeyen kadını.
Evet, bu bir challenge çünkü yani. Gerçekten oynadığın karakterin ilk en belirgin özelliğinin asla gülmüyor oluşu çok ne? Bunun altını nasıl dolduracağım? Bunu nasıl nasıl gerçek bir şeye dönüştürürüm? Yolu çok heyecanlı bir yol. Dolayısıyla başka biri oynasaydı muhtemelen çok sinir olurdum. Gerçekten muhtemelen işte bir tık da beddua eder miydim bilmiyorum.
Tahmin ederim. Bana mesaj geliyordu gecenin bir vakti. Gecenin bir vakti bana mesaj geliyordu. Yani bilmiyorum ki falan gibi bir mesaj geliyor.
Sence olmuş mu bilmiyorum yani hani ne bileyim. <laughs> Kesin kesin pislik yapardım yani. O yüzden şey e, yok yani izleyemezdim de bu arada hıncımdan hırsımdan ama e, ben oynadığım için bu gece karakterini e, ya böyle bir hikaye dediğim gibi benim psikolojik olarak ihtiyacım var.
Ya yapardım.
Ben izlerdim o yüzden. Bence hepimizin ihtiyacı var. O yüzden hepimiz izleyelim.
Ama psikolojik olarak seni zorlayan da bir karakter gibi görünüyor açıkçası. Çünkü e, mesela bir köprüden atlama sahnesi var. E, yani sormak isterim tabii ki bu sahneyi. Yani fragmanlarda da görüyoruz. E, o sahnenin tabii ki ne kadarı sensin? Bunu sana daha önce yorumlarda da sormuştum. Tom Cruise'lar, onlar bunlar. Yıllarca kendileri atlıyor zıplıyor. Yani bir köprüden atlamak bu kadar zor muydu diye.
Evet.
<laughs> Ne alaka? Soruya bakın. Ee, ne kadar ne kadarında oradaydın ya da yani nasıl bir sahneydi?
Yani cevap vereyim mi gerçekten?
Evet, köprüdeydin.
Cevap veriyorum. Çok dürüst cevap. Beni biliyorsun ben yani tabii ki ben değilim.
Evet. E, tabii ki değilsin.
Yani şöyle ben değilim. Ben zaten atlarım ya falan dedim ilk başta yönetmenimize vesaire. Ama dedim hani ben yüksekten çok korkarım. Siz yine de bir B planınızı yapın ama ben şu anki ruh halimle atlayacağıma inanıyorum köprüden dedim. O gün de kesinlikle çok emindim köprüden atlayacağıma. Tabii bu arada acayip bir koruma sistemi var yani benim oradan düşmem mümkün değil. Hani bayağı beni havada tut sallıyorlar aslında, hiçbir şey yok. Sonra o gün sete geldim. Köprüden aşağı baktım. Hatta o anın bir fotoğrafı var. Storylerde paylaşacağım bu canlı yayını izleyenler için. Ben buradan atlamam deyip güldüğüm <laughs> bir an bir onu yakalamışlar. Kamera arkası fotoğrafçımız yakalamış. Tabii ki atlayamam. Yani sadece kendini aşağı atan dublör arkadaşımız. Onun da kafa şekli falan çok benziyordu bana. Çok güzel oldu. Ee, onun dışındaki suyun altındaki benim.
Zaten. Ya zaten çok doksanlar bir hareket açıkçası.
Atlamıyorsam suyun altındaki.
Yani hani bir sahne için bir yerden aşağı... Bir de bu arada gülerek, eğlenerek konuşuyoruz bu konuyu. Tabii ki karakteri, ya bir insanı o psikolojiye getirecek noktayı bir kenara bırakarak, yani tamamen bir aktörlük meselesi üzerinden konuşuyoruz tabii ki.
Tabii.
Ee, ama yani çok zaten biraz fazla bir hareket. Ben seni atlatmazdım açıkçası. İşin bir profesyoneli olduğu için, dublörler bunlar için olduğu için. <laughs> Hayırlısı olmuş hepimiz için bence.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Peki, e,
Yani özellikle benim çok sağlığım oluyor.
Peki senin e, yani biraz bayılma giflerin, mimlerin çok meşhur Hazal açıkçası.
Evet.
<laughs> Her işinde bir bayılma sahnen var. Çok yine ikonik bayılmalar. Bir de bayıl istersen gece.
Ya bunu bir şey söyleyeceğim. Senaristlerle konuşun yahu bunu. Ben mi yazıyorum? Dur bir saniye, ben burada kesin bayılayım falan gibi. Bir de üstelik öyle bayılmalar oluyor ki.
Bir çıt iyi bayılıyorsun.
Çok iyi bayılırım. O başka. Şahane bayılırım. <laughs> Ama ya bir de hani öyle bir şey oluyor ki ya arkadaşlar ben sürekli bayılıyor gibi oluyorum. Bunu çıkarsak mı da diyemiyorsun. Çünkü devamı sadece o bayılmanın üzerine kurulu senaryonun. Yani orada işte bayılır ve bakın neler olur sonra. İşte hastanede gözünü açar falan. Dolayısıyla evet yani ba- bana bayılma yazıyorlar. Benim hiçbir günahım yok <laughs> bunda, ben de bayılıyorum.
Sen biraz iyi bayılıyorsun hakikaten. Biz de e, Türkiye'deki izleyiciler olarak seni bayılırken görmeyi biraz seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Bu böyle bir şey.
Bir de bayıl istersen diyorsun.
E, bir de bayıl istersen gece e, diyeceğiz belki de bu karaktere yakında.
<laughs>
Peki bir çok tatlı bir soru var. E, gece karakterinin bir şarkısı olsa ne olurdu diye sormuş bir izleyici.
İlk bölümde söyledim ben o şarkıyı. Başka bir şey olurdu.
Hmm. Başka türlü bir şey hangisiydi ya?
Yeni türkü.
Ha, nasıl bir şeydi?
Bana mırıldatmaya çalışacaksın. Emin ol intikamımı alırım. Emin ol kendini bir anda canlı yayında şarkı söylerken bulursun Melikşah.
Çok kötü bir giriş.
Emin ol.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu pandemide yayın açan tipler gibi karşılıklı yayın açıp böyle e, şarkılar, türküler söylesek keşke.
Ya bir noktada yapabileceğimizi biliyorsun.
Aynen öyle. E, senin çok güzel bir sesin olduğunu maalesef biliyorum bir de. Biraz seni zor durumda bırakmak demişken inşallah yayını terk etmezsin bu cümlelerden sonra. Arkadaşlar Hazal'ın maalesef çok iyi bir sesi var ve çok iyi şarkı söyleyebiliyor. Ee, ve her yetenekli insan gibi o da sırtında bu ağır yeteneğin yükünü taşımakla e, meşgul olduğu için bununla barışıp da e, bu konuda evet gerçekten de öyle diyemiyor. Ama bu akşam yirmi sıfır sıfırda Fox'ta olursanız en azından bu bölümde kendi sesinin e, ve yeteneğinin tadına varabilirsiniz. Kıps.
Aynısını Melikşah için de söyleyebiliriz burada. Takip edenler bilir ki sesi çok iyidir. Şimdi beni utandırdı, kendin de biraz utanmalısın.
Aynen.
<laughs>
Peki, bir soru daha gelmiş izleyicilerimize.
Buyurun.
Set araları nasıl geçiyor? Hani o ekip bir araya gelmişken bir hani eğlence fırtınası da kopuyor mu diye sormuşlar. Buğra, benim tanıdığım kadarıyla Buğra biraz kendi halinde, kendi dünyasına dönük bir tip diye biliyorum.
Evet. Evet evet öyle. Öyle ama onu da yoldan çıkarırız. Merak etme yani öyle her sakin tip aramızda öyle sakin sakin barınamaz yani. <laughs> Dolayısıyla o da çok eğlenceli, bakma.
Zaten.
Biz kendisini coşturabiliyoruz. Ona, onu gördük yani. Ee, ama ben bu ara işte bir takım e, belgesellere ve dizilere tutuldum. Onları izliyorum. Niye bilmiyorum. O set temposuna alışmaya çalışma hali galiba.
Evet.
Böyle bir şekilde o yorgunluğumu ve sadece işe e, konsantrasyonumu dağıtmam gerekiyor. O da o zaman hani her zaman sohbet muhabbetle olmayabiliyor. Çünkü her zaman herkes aynı anda sette olmuyor. Dolayısıyla ben böyle bir takım, işte en son Arda yönetmenimiz şey dedi. Belgeselciler senin kadar belgesel izlemiyor. Yeter artık dedi. Kapat, başka bir şey değil.
Hayda, evet. Evet.
Evet. Böyle şeyler.
Bu arada yoğun set temposu demişken izleyicilerimizin arasında Ezgi Mola'yı gördüm.
Ah!
Kendisinin şöyle bir soruyla cümle arası şöyle bir e, ifadesi olmuş.
Ezgi!
Albüm bekliyoruz Hazal'cığım. Bir şey sorayım. Bu ciddi bir baskıya doğru gider Hazal. Biz sana bu albüm yaptırırız. İster misin Misafir dizisinin yayın hayatı boyunca bir sürü şarkı söyle, sonra bunlar bir albümde toplansın ve yayınlansın.
Utandım şimdi, öldüm mesela. Ben o albüm ki ben ben öyle bir değilim yani. Yani şu, şu mesela bunu da örneklendireceğim.
İyisin harbiden.
Şimdi bu dizide mesela ilk bölümde şarkı söylüyorum ama o kadar tuhaf bir anda ve o kadar tuhaf bir istek karşısında söylüyor ki şarkıyı. Yani şeyden çok hoşlanmıyorum yani, o benim de sesim iyidir ha filan diye şarkı söylemekten de çok hoşlanmıyorum. Çok utanıyorum. Dolayısıyla hani sahnenin de öyle bir sahne olması bunlar hani gerçekten gecenin dara düştüğü an içinden çıkan o e, nasıl diyeyim, içinden çıkan bir tutku gibi o böyle ya. Benim de hayata bağlılığım var aslında ama ben işte başka türlü bir şey istediğim dediği bir an. Hani oynarken şarkı söylemeyi ben daha çok sevdim mesela. Hani öyle çıkayım şarkı söyleyeyim değil de hani gerçekten o karakterin ruhuyla şarkı söylemeyi daha çok sevdim. Ben öyle bilmiyorum, sevmiyorum ya böyle şey. Utanıyorum çok. Benim, ben çok utangaçım.
Tamam, şimdilik baskı şimdilik baskı yapmıyoruz tabii ki ama e, inşallah
Yapamıyorum yani. Ha, ortak şöyle bir albüme girerim mesela. Hani Ezgi'nin de sesi çok iyidir. O da oradan, ondan da albüm bekleyelim o zaman. Öyle değil ki o iş.
çok iyi.
Bir araya geliriz.
Çok iyi.
Bizim de böyle bir şey yapasımız geldi. Ne diyorsunuz filan diye bir şey yaparız, olur. Seni de dahil oldu.
İnşallah sizi e, İzel Ercan gibi, Emel Erdal gibi bir ikili olarak <laughs> bir ikili olarak uzun yıllar dinleriz. Albüm albüm e, bir sürü. E, son hızlıca bir iki soru daha soracağım. E, şey gibi bir soru yapmış. Bu da tatlı bence. E, gece karakteri normalde senin hayatında karşına çıksa, yani fragmandan anladığımız kadarıyla Buğra'nın karakterinin ihale oluyor bu kadın bir anda onun evine sığınıyor.
Aynen öyle.
E, demişler ki gece karakteri sizin hayatınızda olsa ne yaparsınız? Erdem gibi evine alır mısın bu kadını? <laughs> Dur yere.
Almam ya.
Aa.
Almam, niye alayım?
Değil?
Tuhaf tip yani, karşılarda duruyor filan. Tek kelimelik cevaplar veriyor. Ben almayabilirim evime. Ben korkarım heriften çünkü.
Bir de
Ama tabii adam polis. Ve hani bir içgüdüsü var, bildiği, güvendiği bir şey var. Yok ya bu kız öyle bir kız değil diyebileceği bir içgüdüsü var. Ben de öyle bir içgüdü. Ben polis miyim? Ben korkarım.
Burada ben de delice korkarım da bir yardıma ihtiyacı varsa ama bir alabilirim sanki eve ya.
<laughs> Ya tabii çok zor durumda kız yani çok da tuhaf tepkiler veriyor. İşte hafızasını kaybetmiş, parası yok bilmem ne. Hani bir süre konaklayabilir belki yanımızda ama
Konaklayabilir ha.
<laughs> ama dediğim gibi insan hani ne bileyim yani ürkebilir öyle bir tipten ama işte aslında Erdem onun içindeki iyi insanı, o, o çaresiz küçük kızı görüyor yani.
Evet ya.
O da bana çok romantik geliyor mesela bizim işle ilgili.
Uy.
Hani bazen öyle olur ya, hani hiç kimse de hiç kimsenin görmediği bir şey görürsün birinde ve çok inanırsın ve gerçekten öyledir.
Hı.
Sen haklı çıkarsın falan. O hiç konuşmadan anlaşma ve birbirini anlayıp bir noktada hani tamamlamak olmasa bile eşlik edebilmek hali
Bir çıt da galiba böyle inanmak istersin ya. Yani hani o da biraz o kişiyi hayatına alan insanla da ilgili bir şey gibi. Bu arada Hazal böyle çok tatlı ve e, umut dolu ve güzel tatlı peluş bir diziden bahsediyor gibi ama e, dizi biraz heyecanlı ve hareketli de aynı <laughs> zamanda.
asla.
Biraz tatlarda kaçacak ya da gözlerden de yaşlar süzülecek gibi de görünüyor.
Zaten o su güzel dizinin. Yani hem gerçekten bir polisiye mevzu var aslında işin içinde, gecenin de dahil olduğu. İşte bir yandan annesi ve annesinin krizli hayatı var. Çünkü annesi aslında bir bağımlı ve e, çok da şahane bir ruh hali olmayan bir kadın. Ve bunu da e, kızın kafasına çakmaktan çekinmiyor. Umrunda bile değil yani. E, Selen çok güzel söylüyor. Kötü olmayı tercih etmiş biri o. Kötü bir anne olmayı da tercih etmiş.
Uy.
O onu doğru buluyor çünkü. Onun anneliği öyle. Ne var canım işte kafasının üstünde dam var, su veriyoruz, yemek veriyoruz. Nedir yani filan gibi bir yaklaşımı var kıza karşı ve gece çok hassas bir tip. İşte zamanla öğreniyoruz aslında, işte kitap okumayı da seviyor, müzik de dinliyor. Çok aslında değişik, onun bileceğini düşünmediğimiz şeyler biliyor filan. O kadar hassas bir ruh için çok korkunç bir ortamda büyüyen bir kız gece. Dolayısıyla onun bütün sert yanlarını da izleyeceğiz aslında. Onun hayatının bütün o fırtınalarını göreceğiz yani.
Süper. Süper. Ee, evet Hazal'ın e, ve Buğra Gülsoy'un, Ozan Dolunay'ın, Bülent Şakrak'ın, Selen Öztürk'ün, Nezaket Erden'in oynadığı e, Misafir. Yaklaşık yarım saat sonra Fox'ta başlayacak. Burada Nezaket Erdem demişken orada da ilginç bir bilgi vereyim hemen izleyicilerimize.
Evet.
Ee, ya benim yakın dönemde izlediğim en yetenekli, en genç ve en yetenekli yeni böyle soluklardan biri diyeyim. Yani hani uzun yıllarca oyunculuk yapıyor ama e, en azından son iki yıldır üst üste Altın Portakal alması ve son aldığı Altın Portakal'da Hazal'ın jürisinde olduğu e, bu yılki Altın Portakal ödül töreninde en iyi yardımcı kadın oyuncuyu almıştı senin el, elinden, yani senin olduğun jüriden Nezaket.
Evet.
O da e, dizinin bence böyle en benim merak ettiğim performanslarından biri ondan gelecek gibi görünüyor.
Ya o kadar tatlı ki yani şimdi Nezaket'in çok adı gibi incelikli bir oyunu var. Ve yani böyle Böyle her seferinde hayran kalıyorum. İzlerken de hayran kalıyorum, oynarken de hayran kalıyorum. E, <clears throat> televizyon izleyicisinin onunla tanışacak olmasını çok heyecan verici buluyorum.
Evet.
E, Nezaket gibilerin daha çok ekranda olması lazım bence, onun kadar iyi oyuncuların. E, dolayısıyla ne olur bizi yalnız bırakmayın. Nezaketi ekranlarda daha çok görelim.
Tüm kadronuz nefis görünüyor.
<laughs> Bence de ya, bence de şu an çok tatlı bir ekip.
Ee, yönetmeniniz, yazar, yazarlarınız, e, herkese e, tebrikler ve teşekkürler diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Bu arada aşağıdan Ali şey yazdı.
Ee, sonuçta
Aşkım canlı yayındaymışsın, ben de deli gibi arıyorum. Ahaha gibi bir şey yazdı. Yazıklar olsun.
ne?
Ben burada ter döküyorum <laughs> bir saattir.
Beyefendi bir takip edin be eşinizi, Instagram'dan da mı takip etmiyorsunuz be adam?
<laughs>
<laughs> Müthiş. Tamam, o zaman sen evdesin galiba, evden izleyeceksin ilk bölümü.
Evet. Bizim totemimizdir o bu arada.
Hadi bakalım. Ha.
Bizim dediğim Medyapım'ın totemidir. Medyapım dizilerinin asla ilk bölümü hep birlikte izlenmez.
Ha.
Uğursuzluğuna inanılıyor çünkü. Hepimiz tarafından.
Müthiş.
Dolayısıyla öyle herkes sakin sakin izleyeceğiz bakalım.
Valla ne iyi gelecekse onu yapın. Dizinin de yolu çok açık olsun, uzun olsun inşallah.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ee, yani bu dizi işleri arkadaşlar seversiniz, sevmezsiniz, takip edersiniz, etmezsiniz bilmiyorum ama insanlar e, biraz daha iyi vakit geçirelim, hep birlikte biraz daha kendi hayatımızdan ve sıkıcı dünyadan uzaklaşalım diye bir şeyler yapıyor. E, o yüzden ortak olmak isteyenlerle e, sekizden itibaren Fox'ta görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz. Bekliyoruz.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Teşekkürler yayına katıldığınız için. Görüşmek üzere.
Ben ve alter egolarım biz ha, ha izleyeceğim.
Ee, ben e, izleyen izleyicilerimize söylemiştim ama siz zaten hanımefendi.
Tamam. Hadi tamam tamam kafam karıştı. Tamam. <laughs> Hadi ben çok heyecanlıyım. Hadi beni ciddiye ama tamam.
Görüşürüz. Teşekkürler.
<laughs> Hadi.